Mi? Ekonomiyi soralım. Bir genç olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı?
Yani abi biz öğrenciyiz. Cebimde minibüs param bazen oluyor bazen olmuyor. Yani bilmiyorum, şu an gelecek hak- hakkında da bir şey düşünmüyorum yani. Bu devirde ne bileyim. Ama ileride yurt dışına gitme hayalim var. Yani kendimi kurtarmak için yurt dışına gitmem lazım diye diyor.
Neden yurt dışı?
Yani abi ekonomiyi gö- siz de görüyorsunuz. Ee, üniversite okusam bile bir yerlere geleceğimi pek düşünmüyorum. Çünkü iş imkanı da yok.
Umudunu kaybettin mi bu ülkeden?
Evet. Evet. Ya şu an yani benim bir umudum yok. Tek yani şeyim.
Peki kim, kim bize umudumuzu kaybettirdi?
Yani abi şimdi o- şey yapmayayım da baştakiler yani.
Peki iki bin yirmi üçte kime oy verirsin? Oy verebilsen.
Yani oy verebilsem.
Kim düzeltebilir? Kim gençlere hitap edebilir?
Yani ben Cem Uzan'ı beğeniyorum abi şu an.
Neden Cem Uzan?
Yani bana gençlere daha iyi geliyor yani benim açımdan.
Gençlere hitap ediyor diyorsun.
Aynen. Aynen abi.
Teşekkür ederim. Abi ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun? Problem var mı ekonomik olarak?
Ekonomi. Ekonomi var mı?
Adı var abi.
Peki o zaman ekonomiyi şöyle tarif edelim. Mustafa Kemal Atatürk dedi ki, hatta sormuşlardı. Paşam, Cumhuriyeti Devleti kurduk, e, ne yapacağız? Ekonomi nasıl olacak? Dedi ki dünyada hiçbir kimseye benzemeyecek. Ekonomimiz karma ekonomi olacaktır dedi. Bir, tarım, turizm, sanayileşmek. Nasıl? Muhteşem. Türkiye toprağı, rahmetli Süleyman Demirel dedi ki, benim toprağım üç yüz milyon insanı besler. Ormanlarım Yunanistan'ı satın alır dedi. Biz Yunanistan'a fıs. <laughs> Neyse, ekonomiye gelelim. Şimdi ne kaldı bizim elimizde? Yani turizm tamam, e, orman ormanı yakıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, bina yapıyorsun, turizm devam ediyor. Yakılan ormanın yerine turizm. Tamam abi, peki ekmek. Ne yapalım? Biraz öyle biraz böyle. E, fakat e, turizmden de medet ummaya gelmiyor, biliyor musun? Neden? Bak bir virüs geldi, değil mi? Ne yaptı e, turizmi? Allak bullak. Ha, turizm çantada keklik olursa çok güzel. Peki ne yapmamız lazım ya? Tarım, tarım, tarım. Rahmetli Ecevit'e Amerika ambargo uyguladığında hiç dinlemedi. Tarım çok güçlüydü biliyor musun? Çıktı vallahi. O, o Kıbrıs'ı hem Amerika'ya hem Yunan'ın e, şeyine şey etti yani. Hiç meydan okudu adam. Neden? Çünkü tarım çok güçlüydü. Ekmek e, otuz kuruş, elli kuruş, domates elli kuruş, peynir yedi lira, et sekiz lira yemyeni diyor. Ya savaşa gitmişsin filan, hiç tınlamadı. Sanayileşmeye gelince stop.
Türkiye'nin geldiği noktası burası. Bundan başkası yok. Niye yok? Yapamazsın. Neden yapamazsın? <laughs> Gençler çöplük. Gençler çöplük. Gençler öyle büyük bir e, potansiyel, öyle büyük bir varlık ki onları değerlendirmemiz lazım. Ya biz Afganlı değiliz ya, biz İranlı değiliz ya. Allah aşkına ya. Ya bu gençler var ya, veli nimet. Şu, Allah yaratsa bir türlü, yaratmasa bir türlü kardeşim. Nasıl olacak bu iş ya? Allah aşkına yapabileceğim bir şey var mı? Şöyle bakayım ne var? Üniversiteye rektör atıyorsun ya. Hani şöyle diyorsun, rektörü atadık vallahi rektör bizden, her şey çok güzel. Hayır abi, olmuyor. Bir rektörle iş gitmiyor, yürümüyor. Yani rektörü sağlam biliyorsun. Rektörün ödeneği yok. Yani Ar-Ge çalışmaları yapamıyor üniversite. Ar-Ge. Amerikalı Ar-Ge'ye para yatırıyor. Alman o biçim. Yani sanayileşmiş devasa ülkeler hep Ar-Ge ile geldiler. Parayı verdiler, parayı verdiler. Biz ne yaptık abi parayı? Saraya gömdük. Ya gülüyorum, ne yapayım? Çünkü niye gülüyorum biliyor musun? Aslında gülmemem gerekiyor. Ama bundan sonra yapacağımız bir şey yok ya. E ne yapalım ya? Peynir, e, peynir arası, işte ekmek arası, çiğ köfte falan. E, fasulye, pirinç, mercimek, o da ithal.
Peki nasıl düzeliriz abi? Nasıl düzeliriz? Çaremiz nedir?
Ha nasıl düzelir? Şimdi bakın bir, e, tarımı geliştirme, e, tarıma yardım yapmamız gerekiyor. Tarıma hücum. Peki tarıma desteği nereden bulacağız? Şuradan bulacağız. Tarıma para bulmamız gerekiyor. Enerji tasarrufundan. Enerjiyi tasarruf edeceğiz. Yasa çıkartacağız. Bir, Almanya'daki gibi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanlar e, şöyle bir kanun çıkarttılar.
Dinliyorum abi.
Akşam saat on dokuzdan yani yediden itibaren benzin istasyonları, marketler, A V M'ler, bakkal vesaire her şey kapanıyor. Enerji tasarrufu kapatıyor. Tamam, güzel. Oradan enerji tasarrufu sağlanıyor. Benzin istasyonları hakeza, otoyollar hariç. Yapmak zorundasın. Yani biz ekonomiyi yürütemiyoruz, acize düştük, vallahi bunu yapacağız. Hayır, öyle değil. Almanya bunu yaptı. Ya bunu yapman lazım. Akşam on dokuz dedim, her taraf kapanacak. Ee, şeyler hariç, restoran vesaire gibi, onlar hariç, turizm bölgeleri. Ama onun haricinde kapatacaksın. Oradan ne enerji tasarrufu sağlarsın biliyor musun? on iki ile on beş milyar dolar. Vur bakayım paraya, iki yüz elli milyar lira yapıyor. Ver çiftçiye. İşte sana para. Hiç. Yani böyle sarayla marayla boş ver. Bunlar yani yürümüyor. Neyse. Ee, nasıl diyeyim? Ya cami fetvasıyla, sadaka zihniyetiyle gitmiyor Allah aşkına. Devlet kurumları ile vardır. Almanya'ya bak, İtalya hep kurumlar tıkı. Ya Allah var ya Allah. O Allah bile kendi sekreteryasını oluşturmuş. Bak Allah.
Sekreteriyasını oluşturmuş. Azrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil, e, e, Hızır aleyhisselam. Ya bakar mısın? Hepsine birer görev vermiş. Yaradan diyor ki benim de işim var. Herkes işine baksın. Ve ayette de şöyle diyor. Başınıza gelenler sizin kendi ellerinizle yaptıklarınızdandır. Bizim size bir şey yapmamıza gerek yoktur. Siz size zaten yetiyorsunuz ya. Şimdi <laughs> abi cehaleti kader deme. Şirktir. Şirktir. Kader yoktur. Alın yazısı yoktur. Biz yapacağız. Allah bizi maharet, yetenek ve kabiliyetiyle yaratmıştır. Doğru mu yanlış mı? Traktör yapıyorsun, uçak yapıyorsun, tarlayı sürüyorsun, teknoloji, ilim, bilim. E biz ne yapıyoruz peki? Biz ne yapıyoruz? Yan gel. Olmuyor.
Şükrediyoruz abi.
Onunla benim aramdaki meseledir şükür. O diyecek bana şükret. Ben ona teşekkür edeceğim. Sen bana şükret diyemezsin. Sen Allah değilsin.
Başladım.
Sen Allah mesela.
Mesela evet.
Evet. Sen Allah değilsin. Bana onu söyleyemezsin. O söyler. Ben ona teşekkür edeceğim. Senin görevin nedir? Sosyal devletin birincil görevi vatandaşın yaşamını düzenlemek ve kolaylaştırmakla yükümlülüktür. Mecbursun, vergi alıyorsun. Vergi alıyorsun, düzenleyemiyorsan niye vergi aldın? Yeter mi ya? Ya çok konuşuyorum.
Yeter abi. Bir şey olmaz arkadaş gitsin.
Ha tamam tamam.
Ekonomiyi sorun. Bir genç olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı?
Ya tabii ki de var sıkıntı. Rahatı dışarıda hani gezmek artık lüks oldu. Yani gezmekten kastım bir kahve içmek bile şu an zor oluyor bir öğrenci için. Yani genel olarak insanlar bile yetişemiyorken çoğu şeye e, bu tarz şeyler bir öğrenci için dışarıda yemek yemek zor bir durum haline geliyor.
Peki neden bu hallerde sizce?
Yani hükümet hükümet birazcık suçlamak istiyorum burada konuda çünkü e, belli vergileri zaten çok yükseklerde vergiler veriyoruz ama verdiğimiz vergilere göre yaşantımız hiç adil değil.
Adil bir düzen yok diyorsun.
Evet, ben yani aynı vergileri aynı vergilerden çok çok daha az verip çok daha yüksek refah seviyesinde olan bir ton ülke var ve yani insan ister istemez kıskanıyor. Hani normalde diyorlar Almanya kıskanıyor. Kesinlikle öyle bir durum yok yani.
Peki iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz? Nasıl düzeliriz?
Ya valla şu anki parti düşsün yani pek bir önemi yok aslında. Yani hükümet değişsin yine kendini tekrarlar zaten.
Karşısında kim varsa verim diyorsun.
Aynen.
Değerlendiriyorsun. Problem var mı ekonomimizde?
Abi ekonomi maşallah çok iyi. Yaşlı dayılar öyle diyor.
Sıkıntı yok.
Çok iyi ona ben Mersin'den geliyorum. O buraya geldim.
Nasıl? Mersin nasıl?
İstanbul bedava ya. Ceket meket bedava. O montlar yok mu?
Nasıl? Taşı toprağı altın mı?
altı yüz altı yüz lira sekiz yüz liradan başlıyor. Ceketler montlar bedava. Dolara euroya vurdun bedava onlar için de bizim için ama abi berbat, yemin ederim berbat.
Neden bu hallerde bu cennet vatan?
Mesela ben Mersin'den geliyorum hani şey olarak Mersin buradan ucuz.
Ekonomi olarak şöyle, esnafım, kendi telefoncuyum. Yemin ediyorum etiket değiştirmekten bıktım artık. Etiket değiştirmekten bıktım yani her gün nasıl diyeyim sana etiket değiştiriyoruz. Şarj aleti olsun, kulaklık olsun. Geçen hafta elliye sattım şarj aleti. Bir hafta on gün sonra gidiyorum dolar bazlı altmış lira oluyor. Yani ne bileyim insanlara ben bilmiyorum abi ya. Diyecek çok şey.
Nasıl sana şikayet eden var mı? Neden değiştiriyorsun?
Var abi var.
Sen fırsatçı mısın? Sen hain misin diyen var mı?
Vallahi diyen vallahi abi vatan haini.
Diyen vardır sana.
<laughs>
Demiyor musun? Bu kurla geliyor, dolarla geliyor.
Abi benim fişte T L yok. Hani aksesuarlarda T L yok. Yemin ediyorum bazen geliyorlar doları gösteriyorum.
Doları gösteriyorsun ya.
Bak diyorum benimkinde T L yazmıyor. Hepsi dolar. Yani hepsinde şirin işareti var, dolar işareti var. Hani şeye baktığın zaman harbiden canlı gözüküyor ama esnaflara baktığın zaman bomboş. En yakın şuraya bak, şuraya bak. İçeride esnaf kan alıyor.
Sana dış güçlerin elemanısın diyorlar mı?
Bana mı? Yok abi ya. Diyemezler o kadarını. Ben seni de izliyorum, severek izliyorum.
Teşekkür ederim, iyi ki varsın.
Babam sen aslan.
iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz? Kim düzeltebilir sence?
Abi ben H D P'den şaşmam. H D Niye H D P?
Neden H D P?
Televizyonda hangi kanalı açıyorsam Habertürk olsun, C N N Türk olsun, T G R T Haber olsun hepsinde H D P'yi eleştiriyorlar. H D P, H D P, H D P ama H D P'yi karşılarına da almıyorlar. Hani madem eleştiriyorsun karşına da bir muhatap al ki eleştirebilesin. Sen televizyonda eleştiriyorsun C H P'si, diğer AK Partisi olsun, diğer partileri bir tane ben H D P'den çıkan görmedim. Hep eleştirilere bakıyorum. Hepsi eleştiriyor, eleştiriyor, eleştiriyor. Sen beni ben karşındayken eleştiremezsin. Ben sen karşındayken beni eleştirebilirsin. Ben karşında değilsin, H D P'yi eleştiriyorsun. H D P şöyle, H D P böyle. Karşına bir muhatap al. Öyle eleştir, karşılıklı bir eleştirin bakayım. Nasıl olacak? Yok H D P ama eleştiriyorlar. Abi eleştiriyorlar. Ben kendim Mersin olarak Büyükşehir Belediyesi mesela Vahap Seçer'den H D P'li olarak çok memnunum. Çok memnunum ondan. Yani seçimde Büyükşehir Belediyesi olsun, şu olsun. Ha biz gerekirse hani H D P'li olarak da C H P'yi de destekleyeceğiz. Biz arkasındayız yani her türlü. Hiç
Selahattin Demirtaş kimi derse onu destekleyeceksiniz.
onu destekleyeceğim kesinlikle.
Yoksa
O neredeyse ben onu destekleyeceğim. Ben aslında inkar etmiyorum. Kendim de bir Batmanlıyım. Yani Türkiye'ye aşık bir Kürdüm ben de. Öyle diyeyim size. Türk canım vereceklerim, Türk arkadaşlarım da var. Yani bir Kürt olarak şöyle diyeyim sana.
Türk, vat- Türk vatanına sevdalıyım diyorsun.
Sevdalıyım sonuna kadar. Bütün topraklar bizim Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi hepimiz beraberiz burada. Ayrımcılık yapanlar için söylüyorum bunu. Yani Türk'ü, Kürt'ü birbirine kırdırmaya çalışıyorlar. Biz hiç biz bir zaman ben Türk arkadaşım için de canımı veririm. Kürt için de, Çerkez için de, Laz için de. Yani ayrımla, ayrım, yani ayrılık yapıyorlar, ayrımlaştırıyorlar insanları.
Kutuplaştırıyor.
Kutuplaştırıyorlar, başka bir şey değil. Yani ben
En çok kutuplaştırma ne zaman oldu? Kim tarafından oldu sence?
abi kim taraf <laughs> boş ver abi orayı. Fazla karıştırmak sıkıntılı.
Bir soruyoruz abla, nasıl değerlendiriyoruz? Pahalılık var mı?
Vallahi pahalılığı bir tek ben değil herkes var diye söyleyecek yani.
Ucuzluk var mı abla hiç?
Vallahi bak kuzenin nişanı var, mahvolduk. Emekli maaşı gitti. Dün al bugün kapat öde.
Çeyrek takabilecek miyiz?
Yok, imkansız artık, bitti.
Neden abla şu anda eskiden çeyrek takabiliyor muyduk akraba düğünlerinde?
Önceden akraba düğünlerine çeyrek takılır mıydı? Ayıp.
Yarım.
Akrabaya olur mu? Oğlan tarafıysan bilezik takacaksın, kız tarafıysan damada bir künye takacaksın, saat takacaksın.
Nerede o eski günler? Peki
Çok yaşlı değiliz ama bunu dedirtiyorlar bize çok şükür.
ne, ne, neden bu hallerdeyiz ablam sence?
Sizce? Sizce? Allah'ın inayeti elhamdülillah. Teğet geçiyor her şey bize.
Kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte?
Hangisinin hizmeti güzelse vatandaşı beni kim düşünüyorsa ona vereceğiz.
Bu hükümete verdin mi akabinde daha öncesinde abla?
Verdim.
Pişman oldun mu?
Tabii ki de.
Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi? Sıkıntı var mı ekonomimizde?
Olmaz mı?
Neden bu hallerdeyiz?
Onu esasında devlete sormak lazım.
Hükümete.
Hükümete.
Oy verdik bu hükümete peki daha önce?
Oy verdik ama oy verdiğimizde bu tür şeylerle, durumlarla karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Ne yazık ki.
Şu an pişman, pişman mıyız oy verdiğimize?
Bence herkes pişman. Pişman olmalı da.
Peki iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz? Nasıl düzelir?
Kime oy vereceğiz? O şu andakileri olmayacağı kesin.
Aklınızda bir isim var mı?
Şu an onu söylemeyeyim.
Teşekkür. Nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Vallahi çok kötü gördüğüm kadarıyla. Ben yurt dışından geliyorum. Ee, biz orada krallar gibi yaşıyoruz. Çok iyi her şey. Burada gördüğüm zaman fiyatları karşılaştırıyorum. Orada aldığım şey burada daha pahalı. Yani önceden burası daha uygundu. Alışveriş yapıyorduk, onu alıyorduk, bunu alıyorduk. Ucuz ucuz. Şimdi paramız gerçi değerlendi ama onun karşılığında bir bakıyorum sıfır.
Size bile zor yani diyorsun.
Bize bile zor. Ben şaşkınım yani. Ben bile düşünüyorum.
Buradaki vatandaş ne yapsın?
Yazık vallahi. Gerçekten işler acısı. Çok.
Peki neden bu hallerde sizce? Ülke bu neden bu hallerde?
E neden acaba? Neden acaba? Baştakilerden.
Siz oy kullanacak mısınız Türkiye için?
Ee, ben oy kullanmıyorum Türkiye için. Çünkü burada vatandaşın hakkına girmek istemiyorum. O yüzden yurt dışında oy kullanmıyorum.
Ekonomiyi soruyorum, nasıl değerlendiriyorsunuz? Problem var mı ekonomik olarak?
Sence abi?
Ben cevap veremiyorum ama.
Var abi. Yani nasıl var diyeyim? Bir kilodum var üstümde, öyle söyleyeyim yani.
Neden bu hallerdeyiz?
Abi neden bu hallerdeyiz? Şimdi <laughs> herkes biliyor da bunu. Yani belli yani abi.
Kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte?
H D P'ye abi.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Problem var mı?
Problem bayağı var. Eskiden elli lirayla sokağa çıkardık. Yemek yerdik, üzerimize elbise alırdık. Fazlasıyla dışarı çıkardık. Şimdi yüz lirayla bir adım atıyoruz, hepsi bitiyor.
Peki neden bu hallerde, sorumlusu kim?
Valla sorumlusu aslında hani insanın biraz daha e, mantıklı düşünmesi lazım. Sadece ülkemizde e, yaşanmıyor bu. Bir sürü yerde yaşanıyor. Hani sırf e, bir şey oldu diye yani bu ekonomiyle ilgili. Yani kalkıp herkesin böyle isyan etmemesi lazım. Fevri davranmaması lazım. Sükunet bir şeysinde e, sabretmeleri lazım. Belki bundan sonraki gelen daha kötü olur, daha berbat olur.
Denedim bundan sonra gelene.
İşte bilmiyoruz.
E bilmeden nasıl yorum yapabiliyorsun?
E, şimdi şöyle de bir ama tamam da şöyle de bir durum var.
Birazdan dedi ki dünyada mı var dedin sen?
Hani derler ya giden gelen gideni aratır diye. Öyle olur belki.
Daha aratacak bir şey kaldı mı?
Ee, belki olabilir, onu bilemeyiz.
Aratacak bir şey kaldı mı? Param pul olmuş zaten.
Yani bakacağız artık. <laughs> İnşallah düzelir yani.
Kiracı mısın?
Ee, yok kiracı, öğrenci, öğrenciyim ben.
Öğrencisin. Burada öğrencisin bir de.
<laughs> Maalesef.
Kira ödüyor musun?
Yok.
Kira ödemiyorsun. Kira ödesen ne yapacaksın?
Ee, hiçbir şekilde geçinemeyiz.
E daha ne kalmış o zaman?
Ama bakalım ha.
Giden giden geleni aratır falan muhabbet yapıyorsan.
Tamam da e, bundan sonraki nereden bileceğiz ki daha berbat olmayacağını?
Nereden biliyorsun daha iyi olmayacağını? Gaybı sadece Allah bilir.
Ee, kesinlikle orası öyledir.
Sen şu an diyor ki ben daha iyi biliyorum gibisinden, ben biliyorum gibisinden yapıyorsun.
Amenna. Yok hayır hayır estağfurullah öyle bir şey yok. Ee, şimdi hani hedef iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçten sonra çoğu şeylerin değişeceğini hepimiz biliyoruz. İşte Lozan, Lozan Antlaşması'dır vesaire de.
Nasıl değişecek, ne değişecek?
E bunlardan sonra belki daha güzel olacak. Ya herkes yani işte e, dış devletlerin e, iki bin yirmi üçe kadar vergi ödememesi, işte iki bin yirmi üçten sonra vergi ödemeleri.
Ne yazıyor Lozan'da?
E belki hani insanların yükü biraz daha,
Kim dedi onu bize vergi ödüyor, vergi ödemiyor? Nereden okuduk?
yani biz bunu hep böyle sosyal tarih derslerinde bu, bu, bu şekilde öğreniyorduk.
Hangi okulda öğrettiler bu tarih dersini?
<laughs> Bize böyle öğretiyorlardı.
Sen kulaktan duymadın o dersten değildir.
Yok, e, yok dersen yani, e,
Yeraltı madenleri de var mı?
bilmiyorum vardır ya şeyde <laughs> Van Gölü'nde var mesela.
Van Gölü'nde var. Nasıl Cengiz bakırlı bakır, bakırı çıkartıyor?
Takip ediyorum, adamsın.
Eyvallah, sağ ol. Adamsın. Cansın.
Yani bakacağız artık.
Teşekkür ederim.
İnşallah yani ülkemiz için inşallah her şeyin hayırlısı olur.
Bir değişim şart mı sence?
Valla işte ben tam bu konuda vakıf olmadığım için e, e, kullanacağım tabii.
Ama oy kullanacağım. Eyvah.
Ülkenin selameti için kullanacağız inşallah.
Eyvah. Allah yardımcımız olsun.